Bunun gördüğünüz gibi beyaz olan tarafından insan gözünün görmediği bir ışık yayar. Siyah olan kısmı da foto transistör dediğimiz bir olaydır. Şimdi bağlantısını yaparken şuna dikkat edeceğiz. Bunun bir tane GND ucu var bu aletimizin. Diğer ucu VCC, yani artı 5 volt. Öbür ucu da data. Buradaki amacımız çocuklarımızı yetiştirmek robotik konusunda. Geleceğin mesleği olan bilgisayar, mekatronik, elektronik gibi konularda çocukları yetiştirmek. Robotik üzerine de işte kuralım sistemimizi, çocuklarımızı yetiştirelim diye bir düşüncemiz vardı. Uzun yıllardan vardı. Sonuçta yaptık ve işte şu anda çocuklarımıza eğitim veriyoruz. Yazılım olarak özel kartlarımız var. Bu kartlara temelde C, C++ türü yazılımların yüklenebildiği kartlarımız var. Kartlarımıza bunları yüklüyoruz ve istediğimiz işi işte o kartlara yaptırabiliyoruz. Yani mekanik olarak bir araca hareket verdirebiliyoruz. İsteğiniz aklınıza gelecek her şey yapılabiliyor bu şeylerle, bu malzemelerle. Bölüm olarak işte elektriği, elektroniği kapsıyor. Mekatronik zaten başlı başına birebir örtüşüyor. Yazılım mühendisliği, hatta makine mühendisliği de giriyor işin içine. Çünkü makineden gelen arkadaşlarımız da var üniversiteden falan. Onlara da eğitim veriyoruz. Yani bu tip üniversitedeki şeylere, bölümlere girebiliyorlar. 8 yaşından başlıyor, üniversite hocalarına kadar öğrencilerimiz var. Yani çok geniş bir aralık. 8 yaşında başlatmamızın sebebi de dil olarak İngilizce dili, yani dili kavraması gerekiyor, matematiği bir parça bilmesi gerekiyor. Onun için 8 yaştan başlatıyoruz. Üst sınırı yok. Her yaştan öğrencimiz var. Genellikle üniversite öğrencileri. Tabii ki küçük yaşta başlamak her zaman avantajlı. Ama ileriki yaşlar içinde eğer ilgisi varsa sıkıntı olmuyor. Yani onlar da çabuk yetişebiliyorlar. Projelere katılmış öğrencilerimiz var. Türkiye'de 5. kalmış, işte bölge birinciliği almış öğrencilerimiz var. Üniversite hocaları var. Özel öğrencilerimiz de var. Yani çok iyi yetişmiş öğrencilerimiz de var. Yani projelere katılabilecek, Türkiye çapındaki projelere, hatta dünya çapındaki projelere katılabilecek öğrencilerimiz var.
Burada robotik kodlama eğitimleri alıyoruz. Bu alanları seviyorum. Programlama, kodlama, robotik, bu alanları sevdiğim için burayı tercih ettim. Gelecekte programlama, yazılımcılığı ve oyunla alakalı kodlama yapmak istiyorum. O yüzden burada da bir eğitim almaya karar verdim.
Gelecekte yazılımla alakalı bir iş istiyorum. Eğitim güzel geçiyor. Burayı çok severek geliyorum. Hocalarımız çok iyi. Burada güzel bir eğitim alıyoruz. Gelmek isteyenlere tavsiye ederim. Ben de gelecekte yazılım mühendisi olmak istiyorum. Oyun yapmak istiyorum kodlamayla alakalı.
Bakın gördüğünüz gibi out, GND ve VCC uçları var. Bu şekilde bağlıyoruz. Hadi şöyle bağlayalım.
İkinci pine bağlamıştık. 2 dedik. Noktalı virgülümüzü koymayı unutmayalım. Evet. Başka bir değişken oluşturalım. Int noktalı virgül. Tekrar bir değişken daha oluşturuyoruz. Int int. Bir de durum diye bir değişken oluşturuyoruz.